Evet arkadaşlar, The Coin Bazaar kanalından herkese merhabalar. Videoya geçmeden evvel burada anlatılanların hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını bilmenizi isterim. Bu arada böyle videoların devamının gelmesini ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız eğer abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere yeni çıkacak olan bir coin'den, yani ön satıştan bahsedeceğim. Bahsettiğimiz ön satıştaki kripto para Binance piyasasının 26. Launchpad projesi olan League of Kingdom yani LOKA. Sizlere LOKA nedir? Bu ön satışa nasıl katılabiliriz? Sorularının yanıtını vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, projeyi tanıtmadan önce lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, buradan hemen daha fazlasına tıklayalım. Daha fazla bilgi edinelim. Detaylara bakalım. Toplamda 25 milyon LOKA tokeni bu ön satışta satışa sunulacak ve bir LOKA tokeni 0.16 USD'den satışa sunulacak. 8 gün 13 saat sonra bu launchpad sona eriyormuş arkadaşlar. Gelin hep beraber katılım şartlarına tekrardan bakalım. Evet arkadaşlar, Binance her gün ortalama tuttuğumuz BNB'leri hesaplayıp bir ortalama sunacak bize. Bu ortalamanın da minimum 0.1 BNB olması gerekiyor arkadaşlar. BNB stake ederek bu launchpad'e katılabiliyoruz. Bakiye bilgileri her gün saat sabah 5.30 itibariyle güncellenecektir diyor arkadaşlar. Toplam arzı 500 milyon adetmiş LOKA tokeninin, yaklaşık 10.14'ü de bu launchpad'de satışa sunulacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 20 Ocak'ta sabah saat 9'da bu ön satışa katılmamız gerekiyor. Daha sonra saat 12'de ise hesaplama dönemine girilecek. Saat 1'de ise sizin ne kadar LOKA tokeni kazandığınız belli olacak. Ve daha sonra Binance sizin hesaplarınıza, yani stop hesabınıza aktaracak bunu. Binance bu tokeni listeledikten sonra da satabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize şimdiden bol şans diliyorum ve kanalımıza destek olarak bize abone olmayı unutmayın lütfen.